Piyasanın en güvenilir araştırma şirketlerinden MAK Danışmanlık Mehmet Ali Kulat Bey ile beraberiz. Son günlerde Ankara'da sosyal medyada paylaşımlarınızı da gördük efendim. Pazar günü seçim olsayla başlayan soruların cevabını arıyoruz biz de. Bugün seçim olsa neler olur için bir araştırmanız var mı efendim Ankara için son günlerde?
Yani şöyle, tabii yerelde yapılan araştırmalar daha çok belediyelerle ilgili oluyor. Önce onu söyleyelim. Ancak biz bütün araştırmalarımızda bir kota uyguluyoruz. Bu kota iki türlü oluşuyor. Bir tanesi son yapılmış olan genel seçimi baz alarak önce seçmen sayısını belirlerken 24 Haziran seçimlerinde Ankara'nın dağılımlarını dikkat ederek bir kota uyguluyoruz. Ona göre de sorular soruyoruz. Gördüğümüz kadarıyla Ankara Türkiye'nin ortalamasına yakın fotoğraflar koyuyor önümüze genel seçim anlamında. Genel fotoğraf şöyle, yüzdelerden ziyade genel durumu söyleyeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir küçük çaplı düşüş görülüyor. Bunun temel nedenlerinden birisi AK Parti'den ayrılan Deva Partisi ve Gelecek Partisi'nin doğmuş olması. Biraz da AK Parti'den İyi Parti'ye bir oy kayması görüyoruz. Çok yüksek oranda olmasa da bunu da hissediyoruz. Türkiye genelinde çünkü İyi Parti'de bir oy yükselişi var. İyi Parti bu oyları önemli ölçüde AK Parti ve MHP'den alıyor. Yani Cumhur İttifakı'ndan alıyor. İyi Parti'nin öyle bir özelliği var. Deva Partisi aldığı oyların önemli bir kısmını AK Parti'den alıyor ama biraz da diğer partilerden alıyor. Gelecek Partisi ise neredeyse bütün oylarını AK Parti'den alıyor. Bunun nedeninin ne olduğunu da merak ettik. Ama Deva Partisi'nin özellikle kurucuları Ankara'da siyaseten çok bilindik isimler değil. İl için söylüyorum bunu. Ama Gelecek Partisi'nin kurucuları eski AK Parti yöneticileri olduğu için eski il başkanı işte Nedim Yamalı var, işte daha önceki Selçuk Özdağ var, daha önceki Şerefli Koçhisar Belediye Başkanı var, Hakverdi Altuğ falan. Yani AK Parti'nin bildiği isimler olduğundan dolayı Gelecek Parti'nin böyle bir özelliği var. Tabii bu partilerin her birisi ikişer, üçer puan AK Parti'den aldıkları zaman sonuç itibariyle AK Parti bir oy düşüşü görüyoruz.
AK Parti neredeyse bütün partilere dağılım yapıyor. Kendi içeride muhalif MHP'ye de gidiyordur belki.
Bütün parti MHP artık gitmiyor. Yani MHP ile AK Parti çok özdeşleştiler. Geçmişte gitti MHP'ye. Şu anda AK Parti MHP'lileşti, MHP AK Parti'leşti. Seçmen gözündeki algıdan bahsediyorum. Gerçekten öyle olması önemli değil yani.
İYİ Parti'den MHP'ye dönüş var mı?
İYİ Parti'den MHP'ye dönüş yok. İYİ Parti şu anda mecliste oyunu arttıran tek parti olarak görünüyor. Meclisteki partiler içerisinde oyunu arttıran tek parti olarak görünüyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldiğimizde stabil bir çizgi uyguluyor Cumhuriyet Halk Partisi. Yerel seçimle birlikte Ankara'da bir başarı yakaladı biliyorsunuz. Mansur Yavaş şu anda Türkiye'de Biz belediye seçimlerindeki başarıyı şöyle okuruz genel itibariyle. Bir belediye başkanı kaç puanla seçildi? Diyelim ki herhangi bir belediye başkanı için söylüyorum. Diyelim ki %50 ile seçildi. Şu anda 1,5 yılın sonunda eğer %51 olduysa ya da 50'yi koruyabiliyorsa bize göre bu başarıdır. Daha yukarıya çıktıysa daha da başarılıdır. Dolayısıyla bu anlamda Mansur Yavaş şu anda 3-4 puan oyunu arttırmış bir belediye başkanı olarak görünüyor. Yani en azından toplumsal bugünkü algı böyle. Bu da beraberinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı olması dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nde de bir oy yükselişi görünüyor yerel anlamda.
İstanbul içine geçelim bu efendim.
İstanbul yerini koruyor. İstanbul'da bir ciddi yükseliş yok ama bir ciddi düşüş de yok. Yani bazı televizyonların söylediği gibi bitti İstanbul, gitti İstanbul falan da çıkmıyor anketlerde, onu da söyleyeyim.
Ankara'da da son günlerde bunu yaşıyoruz. Ankara bitti, işte Mansur Yavaş bitti ifadeleri.
Yok, çok öyle değil. Tam tersi bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Bakın ben bunu size somut bir örnekle anlatmak isterim. Çok üst düzey bir yetkiliye anlattığım bir örneği anlatmak istiyorum. Ben yaklaşık 2 ay kadar önce Ankara Şehir Hastanesi'nde anjiyo oldum. Hamdolsun yani ciddi bir şeyim çıkmadı. Bir tedavi olma sürecim oldu. Hastanede kaldım. Şimdi oranın çıkışında şöyle bir şey oldu. İşte şoför otoparktan arabayı getirecek. Ben de kapının önüne çıkmışım. Ön tarafta bir tane araç var. Aracın üzerinde de Ankara Büyükşehir Belediyesi yazıyor ve çorba dağıtılıyor o araçtan. Yani kağıt bardaklarla insanlara çorba veriyorlar. Orada işte hasta yakınları ya da başka insanlara. Şimdi insanlar dünyanın sağlık konusundaki en büyük yatırımlarından birisi olan şehir hastanesinde tedavi oluyorlar. İlaç alıyorlar. İşte ameliyat, operasyon neyse hepsini oluyorlar. Sonrasında da ceplerinden hiç para çıkmadan tedavilerini tamamlayıp çıkıp gidiyorlar. O koca hastaneyi arkasına alıyor adam. O tedavi olmuş orada. Sonra karşıdaki çorbacıdan da bir bardak çorba almış. Çorbacıya bakarak diyor ki Allah Mansur'dan razı olsun. Şimdi ben bunu AK Partili bir üst düzey yöneticiye anlattım. Adam dedi ki Allah AK Parti'den razı olsun demiyorlar mı dedi. Vallahi duymadım dedim. Şimdi burada neyi anlatmak istiyorum biliyor musunuz? Mesela AK Parti falan meselesi değil. Olgu hastanedir. Algı çorbacıdır. Algı olgunun önünde şu anda.
Türk halkının kalbine giden yol midesinden mi geçiyor efendim? Yani bir çorbayla
Bu Türk halkına mahsus bir şey değil. Dünyanın her yerinde politik tercihlerde ekonomi en az %70'lik etkiye sahiptir. Dolayısıyla ekonomi çok iyi olduğunda, her şey çok yolunda gittiğinde insanlar Kazançlarının üstüne kazanç koyduklarında geri kalan konular unutulur insanlar tarafından ya da daha az hatırlanır.
Mehmet Ali Bey, siz sosyolojik olarak da birçok araştırma yapıyorsunuz. Muhalefet şehir hastaneleri noktasında çok eleştiriler yaptı ama vatandaş, halk ne diyor efendim şehir hastanelerine? Sağlıktaki eski günleri hatırlamayanlar belki şey düşünecektir ama
Yani şöyle söyleyeyim, tabii konu şehir hastane, tabii şöyle, yani şehir hastaneler konusunda şunu söyleyeyim.
siyasete geri dönelim. Oradan devam edelim.
Pandemi süreci bize şehir hastaneleri meselesinin bir proje olarak doğru bir proje olduğunu söylüyor zaten bize. Ancak şunu söyleyeyim, vatandaş da zaten şehir hastaneleri niye yapılıyor diye kızmadı hükümete. Şehir hastanelerinin maliyet biçimine kızdı. Yani şu anda mesela Osman Gazi Köprüsü niye yapıldı diye ben kızmam, kimse de kızmaz. Ama Osman Gazi Köprüsü'nün maliyeti ve oluşturduğu üzerimizdeki yük hepimiz için bir tartışma konusu. Yani kimse aslında yapılan hizmetlerde taşın üstüne taş konmasına kızmıyor. Ama şöyle bir şeydir bu, yani ailenizin bir bütçesi var. Diyelim ki ayda evinize 5.000 lira para giriyor. Siz gidiyorsunuz evinize bir şey alıyorsunuz. Yani diyelim ki çok pahalı bir mobilya alıyorsunuz. Siz o çok pahalı mobilyayı aldığınızda kötü bir şey yapmıyorsunuz. Evinize bir mobilya alıyorsunuz ama bütçeniz belli. Yani siz o parayla kumar oynamadınız, gayrimeşru bir şey yapmadınız. Evinize bir ihtiyaç aldınız ama ihtiyaç bütçenizin çok üstündeyse bu sizi rahatsız ediyor. Önce onu bir belirtmiş olalım. Şimdi tekrar yerel siyasete dönecek olursak genel anlam itibarıyla biz Ankara'da ilçeler bazlı da çalışmalar yaptık. Yani çoklu yapılan araştırmalarda ilçe bazlı da fotoğraflar ortaya koyuyoruz. Önce Türkiye genelinden bir iki rakam söyleyeyim. Bana Ankara ve İstanbul'u söyledik ama yani mesela AK Partili Gaziantep Belediyesi, Fatma Şahin'in belediye başkanı olduğu yerde biz orada da çalışma yaptık. Fatma Şahin'in de başarı grafiğinin yüksek olduğunu gördük. Yani belediyeciler özellikle pandemi sürecinde öne çıktılar. Çünkü evet tabii, yani bir tane belediye değil.
Markalaşan belediyeler oldu.
Mesela Bursa Belediyesi AK Parti'nin zor kazandığı bir belediyeydi. Orada da ciddi bir oy düşüşü görmüyoruz biz. Yani sadece CHP'li belediyeler çok iyi değil ama yıllardır söylenen bir şey vardı. Belediyecilik AK Partililerin yaptığı iştir. CHP'liler belediyeciliği bilmez ifadesi kullanılırdı eskiden. Bunun da bir nedeni vardı. Geçmişte 89 yılında Cumhuriyet Halk Partisi, o zamanki adıyla SHP, Türkiye'deki bir sürü belediyeyi kazanmıştı. Ama bir sonraki seçimde 94'te bu belediyelerin hepsini kaybetti. Çünkü yüzlerine gözlerine bulaştırdılar o zaman.
Ankara'da efendim mesela Mansur Yavaş'ın başarılı dediniz. Bu başarısı ilçe seçimlerinde de merkez ilçelerde de etkili olur mu? AK Parti kazanır veya
Onu söyleyeceğim. Onu söyleyeceğim ama önce şunu söyleyeyim. O geriye dönük bir şey, yani tarihi bir olay anlatmak için anlatmıyorum.
Neden? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi belediyecilik tecrübesi çok zayıftı. Ama son yıllarda, bu seçim için söylemiyorum, bundan önceki seçimlerde de Cumhuriyet Halk Partisi aldığı belediyeleri dikkat ederseniz çok fazla kaybetmedi. Artık Cumhuriyet Halk Partisi de halka dokunan belediyeciliği öğrendi bu süreç içerisinde. Yani eskiden AK Parti'nin meziyeti olan belediyecilik yapma işi Cumhuriyet Halk Partililer tarafından da öğrenildi. Hatta daha iyi yapılıyor bazı yerlerde, onu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi dolayısıyla belediyecilik başlı başına bir şey, yani bir sektör. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Ankara'da Mansur Yavaş'ın seçimi kazanmış olması ve kazandıktan sonra da partisinin oyunu arttırıyor olması, performansını yüksek tutuyor olması bir sonraki seçimde ilçelerde de etkili olur mu derseniz bence olur etkili. Ama o etkiyi şu anda keşfetmek çok mümkün değil. Koyacakları adaylara bağlı olarak bunlar değişir önemli oranda. Ama görmek lazım. Yani mesela Yeni Mahalle Belediyesi'nin Cumhuriyet Halk Partisi AK Parti'den almıştı geçmişte. Belediye başkanı başarılı bir grafik ortaya koydu. AK Parti Ankara'da koyabileceği en iyi adayı Sayın Veysel Tiryaki aday yapmasına rağmen orada seçim alamadı. Yani bir belediye başkanı doğru ve başarılı projeler yaparsa, halka dokunursa, ama en önemlisi bu, o belediyeleri kaybetmiyor genel itibarıyla. Biz bunu başka yerlerde de görüyoruz. Bakın sadece oraya bakmamak lazım. Çankaya, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kalesi. Kalesi ama bakın yeni çalışma yaptık Çankaya bölgesinde. Çankaya Belediye Başkanı bir sonraki seçimde bir öncekinden daha fazla oy aldı. Bir de önemli bir ayrıntıyı söyleyeyim. Yani siz işte yerel anlamda özellikle Ankara bölgesinde kapsamlı çalışmalar yapıyorsunuz. Bu iyi bir veridir bence. Şu önemli, yani değerlendirmelerde zaman zaman kullanabilmek açısından. Şimdi asıl meselelerden bir tanesi de adayların durumu. Büyükşehir statüsündeki yerlerde sizin büyük şehirdeki adayınız kadar ilçe belediyelerine koyduğunuz adaylar da çok önemli. Seçimi kazanamasa bile total anlamda etkisi yüksek oluyor. Mesela Mansur Yavaş'ın seçimi kazanmasında, büyükşehirde seçimi kazanmasında Çankaya Belediyesi ve Yeni Mahalle Belediyesi çok etkilidir. Onların oy oranlarını yükseltmiş olması Mansur Bey'in de kazanmasında etkili olmuştur doğal olarak. Çünkü bizim seçmenimiz şöyle değil. İlçede gidip A partisine, büyükşehirde B partisine oy vermiyor bizim seçmen. Genelde %90'a yakını gidip aynı partinin adayına oy veriyor. İlçede ve büyükşehirde, belediye meclisinde falan aynı partinin adayına oy veriyor. Onun için iyi bir senfoni oluşturan adayları ortaya koymaları önemli. Ben Ankara'da ilçeler bazlı baktığımda bazı ilçelerde başarı grafiğinin yüksek olduğunu, bazı ilçelerde de bu grafiğin düştüğünü görüyorum. Mesela Keçiören bölgesi geçmişte Sayın Turgut Altınok orada belediye başkanlığıyla efsane bir belediye başkanlığı yaptı. O tarihlerde ben kendim de Keçiören'de oturuyordum. Ama mesela şu anda özellikle Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin performansının çok iyi çıktığı bu dönemde Turgut Bey'in o efsane algısı, algıdan bahsediyorum tekrar. Çünkü neler yapıyorlar, ne çalışmalar yapıyor, onları kendileri daha iyi bilirler. Ama eskisi kadar etkin değil, onu anlatmaya çalışıyorum. Yani sizin belediye başkanı olarak başarınız bir de rakiplerinizin başarısızlığıyla da çok yakından ilgili. Dolayısıyla mesela şu anda çok böyle flash anlamda öne çıkan Ankara'da bir ilçe belediyesi yok. Çankaya var mesela bu anlamda. Yani iktidara yakın belediyelerden böyle çok flash, çok özel projeler yapan bir belediye yok. Tabii bunlar da bu dönemin pandemi dönemi oluşu, çok fazla ekonomik olarak zorluklar yaşıyor olmalarının da etkisi olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim, Cumhuriyet Halk Partisi nasıl belediyelik yapıldığını öğrenmeye başladı dediniz ama AK Parti muhalefet yapmayı öğrendi mi sizce? Meclisteki gürültüleri biliyoruz, sıkıntıları biliyoruz, tartışmaları biliyoruz. Halk buna ne diyor efendim? Veya siz
Yani önce şunu söyleyeyim, vatandaş gürültülü muhalefeti çok sevmiyor. Gürültülü muhalefette meziyet olsaydı Cumhuriyet Halk Partisi şimdiye iktidar olurdu. Vatandaş kendisine dokunan projeler istiyor. Yani kendisine doğru yapılan konularda destek istiyor. Şimdi Mansur Yavaş akıllıca bir şey yapıyor. Zaman zaman bazı belediye meclis toplantılarını yayınlıyor. Bunları yayınlayınca ne oluyor biliyor musunuz? Yani vatandaş kendisi için yapılması istenen şeyleri özellikle yapılmasına engel olunduğunda ciddi rahatsızlık duyuyor. Ben çok yeni Mersin'de bir metro yapımı için borçlanma talebinde bulunuyor belediye. Belediyedeki meclis çoğunluğu bu belediye bu hizmeti ve bu borçlanma imkanını sağlamıyor. Bakın belediye başkanı ondan sonra artık o metroyu yapmış gibi oluyor. Vatandaşı diyor ki ben yapacaktım sizin metroyu, yaptırmadı bunlar diyor.
engelleme algısı mı oluşuyor?
Engelleme olarak algısı oluyor. Vatandaş çünkü o yapılsın istiyor kendisine. Yani o şehirde bir ihtiyaç var. O ihtiyaç bir şekilde biri tarafından giderilsin istiyor. Dolayısıyla yani AK Parti'nin tabii en temel handikaplarından birisi bu dönem. Niye bu kadar AK Parti'yi konuşuyoruz? İktidarda AK Parti olduğu için iktidarı yani bunu konuşuyoruz. Bir de Ankara'da tabii 25 yılın üstünde bir AK Parti belediyeciliği var geriye dönük. Yapılmış pek çok hizmet var burada, onu da ifade etmek lazım. Ama AK Parti genel itibarıyla israf kavramından kaybetti bu dönemlerde yoğun bir şekilde. İşte şimdilerde çok fazla Anka Park gibi bazı atıl kalan projelerde insanların dikkatini çekiyor. Şimdi vatandaşın da ekonomik zorlukları var.
Müsaadenizle burada iki cümleyi özellikle ifade etmek isterim. Bakın, fakirlik ve ekonomik zorluk şöyle bir şey değil. Yani 20 yıl önce insanlar işte çorap fakirse çorabını yamayarak giyiyordu ya da işte efendim insanların cebinde parası yoktu, işte elbiseleri eskiydi falan. Bugünün fakirlik ölçüsü bunlar değil. Bakın, fakirlik kavram olarak şudur. Benim bir sene önceki ekonomik gelirimden daha az gelirim varsa ya da bir sene önceki yaşam konforumdan birazından kısmak durumunda kalıyorsam bu benim için bir fakirliktir. Bu herkes için böyledir. Yani şunu diyebilirsiniz, ya işte 20 yıl önce insanların telefonu yoktu, bugün herkesin elinde işte şöyle telefon var falan. Tamam da herkesin elinde var ama. Dolayısıyla bugün telefon bir zenginlik aleti değil. Ya da bugün Türkiye'de çok arabanın bulunması bir zenginlik aleti değil. Ya da evlerde buzdolabının olması bir zenginlik alameti değil. Peki nedir? Ya geçen sene insanlar aldıkları maaşlarla işte haftada bir defa dışarıda yemek yiyebiliyorlarsa, yılda bir defa tatile gidebiliyorlar ise, bir aile için söylüyorum, normal bir aile için söylüyorum. Bu senede bunları yapamıyorsa bu aile fakirleşmiş demektir. Fakirlik ölçüsü budur. İnsanların alıştıkları standardı kaybetmesine fakirlik diyoruz. Ve bu iktidara fatura ediliyor doğal olarak. Çünkü iktidar Türkiye'yi yönetiyor. Bir önemli noktada, yani sizler şimdi bu şey, bildiğim kadarıyla sokak röportajları vesaire de yapıyorsunuz. Ya yani Hacı Bayram'ın orada İsmet Paşa mahallesinde amele pazarı var. Demet Evler'de amele pazarı var. Ya bir gidin oraya bir sabah. Kendinizi 30-40 yıl önceki Şener Şen'in, İlyas Salman'ın, merhum Kemal Sunal'ın filmlerinde görüyorsunuz. Yani orada bir günlük yevmiye kazanmak için arabaya doluşmak isteyen insanları, kamyonetlerin üstüne binmeye çalışan insanları görüyorsunuz. Bir taraftan da böyle bir fakir kesim var. Belediyeler işte buradan kıymet kazanıyorlar. Belediye başkanı şehrin muhtelif yerlerine çorba işte araçları koyuyor. Ya da bir başkası işte öğrencilere yönelik küçük yardımlar yapıyor. Bir başkası paket dağıtıyor. Vatandaşa dokunuyor bu. Bunu ama sadece AK Partili ya da CHP'li belediye yapmıyor. İşte burada Mansur Yavaş yapıyor. Gaziantep'te Fatma Şahin, Bursa'da Ali Nur Aktaş ya da Kayseri'de AK Partili belediye başkanı yapıyor. Bunu kim yaparsa başarılı oluyor. Çünkü vatandaş ona dokunan insanları seviyor. Siyaset vatandaşa dokunma sanatıdır. Vatandaş işte meclise girdi, orada çok bağırdı, işte sonra basın toplantısı düzenledi, o ona şunu dedi, öbürü buna şunu dedi. Ya vatandaşın inan ne umurunda ne de bunlara itibar ediyor. Çünkü vatandaş kavga eden adamı değil, kendisine sahip çıkan adamı seviyor.
Cumhurbaşkanlığı için efendim Kemal Kılıçdaroğlu'nu Sayın Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkartmak istiyorlar. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ismini çok sık zikrediyorlar. Aynı zamanda da Sayın Mansur Yavaş'ın ismi de geçti bir dönem. Şimdi geçirmiyorlar.
Vatandaş hangisinin Cumhurbaşkanlığı yarışına girmesini ister efendim?
Yani şimdi önce şöyle. Bakın ben sanırım Cuma günüydü. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla da görüştüm bunun. Bir süre önce de Mansur Bey'le de görüştüm. Yani aktörlerle görüşüyorum doğal olarak, ismi geçen aktör derken yani siyasi aktörleri kastediyorum tabii. Görüşüyorum. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun şu anda şöyle bir başarı hikayesi var. Partisinin oyunu arttıramıyor. Partisinin oyunu arttıramayan nasıl bir başarı hikayesi olur diyebilirsiniz. Bakın şöyle bir başarı hikayesi var. Bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde artık partilerin oyu önemli değil. Bir partinin oyu %49.9 olduğunda yine önemli değil. Önemli olan ne? Önemli olan ittifak, beraber hareket ettiğiniz ittifak ortaklarınızın 50+1'i bulabilmesi. Kemal Kılıçdaroğlu da bunu sağlıyor gibi görünüyor şu anda. Yerel seçimlerde bunu sağladı çünkü. Yani İyi Parti'yi, Saadet Partisi'ni, şimdilerde Deva ve Gelecek Partisi'ni yanına alabiliyor. HDP'yi de dışarıdan kendisine destek verir halde tutabiliyor. Bu sadece seçimdeki bir başarı da değil. Seçimden sonra mesela İstanbul Belediyesi'nde İyi Partili, HDP'li ya da Saadetli birileri görev alabiliyorlar. Ya da Antalya Belediyesi'nde. Dolayısıyla bu sürdürülebilir beraberliği sağlayabilen bir lider olarak anlam kazanıyor. Ben Cumhurbaşkanı adayının özellikle Kemal Kılıçdaroğlu ya da Mansur Yavaş ya da bir başkası olmasından önce şunu düşünüyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun kendisine de sordum. Bana söylediği şey şu. Doğrusu da bu bana göre bu arada. Onu da söyleyeyim. Yani Kemal Kılıçdaroğlu böyle dediği için doğru değil. Sadece doğrusu da bu aynı zamanda. Kemal Kılıçdaroğlu şu anda bir ittifak yönetiyor. İttifakın amiral gemisinde o var. Dolayısıyla bu ittifak kendi arasında muhtemelen iş o noktaya geldiğinde, yani Cumhurbaşkanı adaylığı süreci Türkiye bir seçim kararı aldığında oturacak ve kim aday olsun üzerinde ittifak ortaklarıyla konuşacak. Anlaşabilirlerse tek aday, anlaşamazlarsa birden fazla adayla seçime girecekler. Ama zaten seçim ikinci tura kalırsa yine o ittifak önemli hale gelecek. Çünkü o zaman yine aynı kişiye oy verme konusu önemli hale gelecek. Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısında şansı ne olur? Yani onu zaman gösterir. Bugün bunu söylemek gerçekten çok doğru olmaz. Sayın Cumhurbaşkanı siyaseten kendini çok ispatlamış, toplumsal karşılığı çok yüksek bir siyasetçi ama iki tane seçim kazandı. Birini 51.6, diğerini 52.4 ile kazandı. Yani konuştuğumuz rakam aslında 2.4. Şimdi Deva Partisi'nin ya da Gelecek Partisi'nin herhangi birisinin 2.4'ün üstünde oy aldığını alabileceğini varsayarsak o günün şartlarında, onlar da karşı mahallede yer alacağına göre bütün dengeler değişebilir. Ama şu da olmaz mı? Yarınlarda Mustafa Sarıgül parti kurar, Muharrem İnce parti kurar ve kurdukları bu partiler mahallenin bu tarafına taşınırlarsa onlar da bu dengeler değiştirmez mi? Değiştirir.
Burada asıl mesele şu: toplum güçlendirilmiş parlamenter sistem kavramını çok tuttu şu anda. İçeriğini çok bilmiyorlar ama toplumda bir karşılığı var. İnsanlar Cumhurbaşkanı hükümet sisteminden ekonomik nedenlerden de dolayı kısmen rahatsızlar. Bu anketlere yansıyor. Eğer bugün bir aday çıkar, çıkan aday, bakın kim olup olmamasını konuşmuyorum. Mansur Yavaş olur, Ekrem İmamoğlu olur, Meral Akşener olur ya da Kemal Kılıçdaroğlu olur ya da Haluk Levent olur ya da bir başka sanatçı olur. Olan kişi bir cümle söyleyecek. Millet İttifakı'nın adayı bir şey söyleyecek. Bana makul bir süre için oy verin. Bu makul süre dolduk. Bu makul süre içerisinde ben Türkiye'yi tekrar güçlendirilmiş parlamenter sisteme taşıyıp erkler ayrılığı dediğimiz yasama, yürütme ve yargıyı kendi alanlarına yeniden çekip sonra yeniden seçime gireceğim. 2 yıllığına bana oy verin dediğinde bugünkü parametreler açısından seçimi kazanır gibi görünüyor. Kim olup olmaması önemli değil. Onun için Cumhurbaşkanı adaylığı meselesi bana göre çok erken. Belediye başkanı olan dostlarıma da tavsiyemdir. Yani benim tavsiyem çok anlam ifade eder mi bilmiyorum. Onlar sordukları için söylüyorum. Bence belediyelerdeki başarılarının hikayelerini arttırsınlar. Milletin çok ihtiyacı var. Onu arttırdıkları zaman Allah oradan bir kapı açar. Her parti için söylüyorum bu arada bunu.
Sesi değil, hizmeti yükseltmek lazım.
Hizmeti yükselsinler. O hizmeti yükselttikleri zaman vatandaş tercihinde o kişiye bir kapı açacaksa açar. Sayın Cumhurbaşkanımıza açtı çünkü. Ama bir başarı hikayesi oluşmadan, ya biz madem belediyeyi kazandık bu hızla devam edelim, hadi bir de Cumhurbaşkanlığını alalım, hadi bir de başka bir şey. Yok öyle bir dünya. Yani bu böyle olmaz. Siyaseten bunun çok örneği yok ama birincisinin örneği var. En iyi örnek de Sayın Cumhurbaşkanımız şu anda. Kendisi İstanbul Belediyesi'nde. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız İstanbul Belediyesi'nde ne kadar oyla kazandı biliyor musunuz seçimi? %27'ydi hatırladığım kadarıyla. Evet. Yani çok düşük bir oyla kazandı. Çünkü 4 tane kaliteli aday, yani kaliteli derken toplumsal karşılığı yüksek aday çıktı karşısına. %27. Ekrem İmamoğlu bunun tam 2 katından fazla bir oyla seçildi. Ama mesele sizin ne kadar oyla seçildiğiniz meselesi değil. Seçilmeniz önemli. Seçildikten sonraki hikayeniz önemli. O hikayenin içerisinde vatandaş bir başarı algısı koyuyorsa onun içerisinde size bir başka kapı açar onu. Yani o kapının neresi olacağını o günün şartlarında düşünmek lazım. Ama belediye başkanları hele hele Türkiye'nin pandemi sürecinde ciddi ekonomik zorluklar yaşadığı, ciddi sosyal problemler yaşadığı günümüz toplumunda işlerine odaklanmak yerine daha çok kendilerini göstermeye odaklanırlarsa bana göre yanlış yapmış olurlar. Toplumun çünkü toplum insanları iyi okuyor. Bakın bireysel anlamda bizim toplumumuz bütün toplumlarda olduğu gibi bireysel hatalar yapar politikada. Yani tahmin etmediğiniz hatalar çıkar ortaya. Ama toplum vicdanında toplumsal hata çok olmaz. Toplum bir araya gelir ve bir vicdan ortaya çıkar. Başarılı emek vermiş insanları bu vicdan boşuna çıkarmaz. Bunu iyi okumak gerekir bence.
Evet efendim.
Topluma son olarak söylemek istediğiniz efendim, hangi anketi gördüklerinde güvenmesinler, inanmasınlar? Birçok anket dolanıyor efendim, birçok çalışma var. Neyi gördüğünde inansınlar ya da.
Ya şöyle, tabii ben herhangi bir firmayla ilgili bugüne kadar hiç yapmadım. Bir değerlendirme yapmam. Yani şu firmanınki iyi, öbürününki kötü falan ama. Yani şunu herkes bir bilsin. Bir ay önceki bir ankette yani bir parti %30'sa, atıyorum herhangi bir parti, bir sonraki ay bu parti %50 falan olmaz. Ya 32 olur, 33 olur, 31 olur. Özellikle trend takip eden, yani her ay çalışma yapan firmaları izlerlerse gelişim trendini görürler. Şöyle bir dünya yok yani. Yani bizde yoksa başkasında da yok. Yani sokak bizden farklı değil. Onu demek istiyorum. Yani sokağı hafife almamak lazım. Ben bazen bir kasabaya gidiyorum, bir köye gidiyorum. Gittiğim yerde adam öyle analizler yapıyor ki ağzım açık dinliyorum. Yani televizyondaki adamları cebinden çıkarır. Niye söylüyorum bunu? Ya vatandaş öyle zannettiğiniz gibi çok büyük kararsız kitleleri falan yok. Bir de bu anketlerde önemli bir hata şu oluyor genelde. Bazı anketlerde kararsızlar %30'lara kadar çıkıyor. Bazılarında kararsızlar mesela bizim anketimizde olduğu gibi %10'larda çıkıyor. Bu aradaki fark nedir denirse seçmenin sandığa gitme oranıyla ilgili bu. Bizim araştırmalarımız, biz onu raporda mutlaka yazıyoruz. Mesela bu son yapmış olduğumuz araştırmada biz sandığa gideceğini beyan edenleri kattık işin içerisine. Dolayısıyla son seçimde sandığa gitmeyen %17'lik bir kesim var. Onlar oyundan düşüyor otomatik olarak. %10 da kararsız olduğunda yine %27'yi buluyor dikkat ederseniz. Burada önemli olan sandığa gidecek olan seçmen, onların vereceği görüş. Yani çok böyle keskin zikzaklar falan yapan anketler doğru anketler olmaz diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta bizim insanımızın çok büyük değişiklikler için çok büyük bir olay olması lazım. Yani çok sıra dışı bir şey olması lazım. Mesela yani öyle dolar bir anda arttı, vatandaşın kararı falan değişmez. Vatandaşın kararı iktidar partisinden umudunu kesince muhalefete yönelik olur. Muhalefetten umutlanmayınca da iktidara yönelik olur. Ama bunun için bir zaman ister. Yani vatandaşın genel siyasi görüşleri bir yıldan önce çok kolay değişmez. Yani geçen ay işte diyelim ki A partisi %3'tü. Şimdi A partisi niye %10? Olmaz yani böyle bir şey. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Kıymetli vaktinizi ayırdınız.